Sürgün şiirlerim. Sürgünleri anlatmakta şiirlerim benim. Tam yirmi bir yıldır gözüm sürgünlerdeyim. Ben bana ettim mücadeleyle ne diyeyim? Şikayet değildir asla bu serzenişlerim. İstişare ile başladı ilk yürüyüşüm. Ol Dost'a danıştım bir kutlu düşüm. Kalk dediler haklısın madem düşmüşüm. Soğuktur yüzü namertliğin ondan üşümüşüm. Sokaktaki çocukları dedim ve tüketicileri. Tabii ki önemli dediler. Dahi sen de önemli. Kanıt gösterdi zalimler başörtüsü cezalı sicili. Müslüman Müslümana böyle zulüm eder mi? Müdürlük müdürlük dolaştırıp boş oturttular. Davaların gereğini yerine getirmedi namussuzlar. Hükümsüz kaldı Türk milleti adına kararlar. İşte benim kalbimi en çok bu husus yaralar.